Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on beş Eylül iki bin yirmi duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Konuşulacak pek bir mevzu yok. Bu Süleyman Soylu'nun Anayasa Mahkemesi üyesiyle yaptığı bir polemik var. Ee, günün belki en dikkat çeken haberlerinden bir tanesi, sosyal medyada çok konuşuluyor. Ee, bu mevzuya şimdilik girmeye gerek yok ama gündem bunun üzerine kurulu. İkinci bir mevzu ise bu Doğu Akdeniz'de bizim yaptığımız araştırmalar, şunlar bunlar, A B D devreye girdi, Avrupa Birliği devreye girdi, Fransa fırkateyn gönderdi. Bizim Oruç Reis gemisi Antalya Limanı'na çekildi. Bakım amaçlı. Yani esip gürlemek, biz öyle yaparız, böyle yaparız demek bir noktaya kadar. Yumurta büzüğün ağzına geldiği zaman gemiyi çekersiniz Antalya Limanı'na. Antalya Limanı'nda dursun tabii. Savaş çıkmasın. Hiçbir şekilde savaşı tasvip ettiğimizden değil. Ama dış politikada istikrarlı bir politika izlemek, e, dünyaya kafa tutarak değil, anlaşarak ve uzlaşarak her sorunu çözmek en doğal şey. Ha şimdi Doğu Akdeniz'de en fazla karasuları Türkiye'de. E, kıta sahanlığı mevzuları var, şunlar var, bunlar var. E, bunlar uz-, uzlaşılabilir, toplantılarda konuşulabilir. Ee, Avrupa Birliği bu olaya müdahil oluyor. Neden? Yunanistan ve Güney Kıbrıs yüzünden. E şimdi Avrupa Birliği karşısında bir de yalnız Türkiye var. Avrupa Birliği Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs'ın yanında A B D, Türkiye'nin müttefiki olduğunu iddia ettiğiniz veya ettiğimiz A B D de karşı tarafta bulunuyor. Yani dış politikadaki yalnızlığımız ortada. Dışişleri Bakanımız Sayın Ömer Çavuşoğlu çok takdir ettiğim bir politikacı, elinden geleni yapmaya çalışıyor. Fakat bazı şeyler onun da <laughs> kontrolünde değil tabii ki. Ee, neyse, bugün bu kadar olsun. Fazla konuşmayalım. Ee, fazla konuşmaya da gerek yok. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.